Hping3 yazdım. Tire büyük S parametresiyle SYN paketi göndereceğimizi belirtiyoruz ve hedefimize de PC Dünyası TV'yi yazdık. Biz bu şekilde yaparak hedefe SYN paketi göndermeye başlarız ama bu şekilde bizim kendi IP adresimizi de işin içine katarak gönderir. Biz farklı bir IP adresi üzerinden bu işlemi gerçekleştireceğimiz için burada kullanacağımız bir parametre var. Tire tire spoof parametresi. Bu spoof parametresi ile biz bir IP adresi belirleyerek bu IP'nin üzerinden işlem yapılmasını sağlıyoruz. Örnek olarak burada 5.5.5.5 IP'sini verdim. Yani PC Dünyası TV'ye paket gönderildiği zaman, şimdi Enter'a bastığım zaman gönderilmeye başlayacak. Kaynak IP'si olarak 555 IP adresi üzerinden.